Avrupa'ya göç etmek isteyen birçok kişi sadece resmi başvuru ücretlerine bakarak hesap yapıyor. Ama işin perde arkasında görünmeyen, küçük gibi duran ama birikince ciddi masraf çıkaran detaylar var. Eğer bu masrafları baştan bilmezseniz daha ilk yıl büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. İlk olarak evrak masrafları. Başvurularda diploma, nüfus kayıt örneği, sabıka kaydı gibi belgeler isteniyor. Bunların çoğu yeminli tercüme ve noter tasdikiyle hazırlanıyor. Tek başına küçük gibi görünse de her evrak için yirmi elli euro arasında masraf çıkıyor. Dosyanızda on farklı belge varsa toplamda yüzlerce euro ek maliyet oluyor. Sonra sağlık sigortası. Avrupa'daki birçok ülke oturum izni için özel sağlık sigortası yaptırmanızı şart koşuyor. Türkiye'deki fiyatlarla kıyaslandığında çok daha yüksek. Yıllık beş yüz bin euro arasında değişebiliyor. Eğer eşinizi ve çocuklarınızı da kapsıyorsa bu rakam ikiye üçe katlanıyor. Bir diğer büyük kalem adres ve kira giderleri. Başvuru için mutlaka bir ikamet adresi göstermeniz gerekiyor. Konsolosluğa sunduğunuz kira sözleşmesi, gerçek hayatta yaşamasanız bile masraf olarak cebinizden çıkıyor. Bazı ülkelerde minimum altı aylık ya da bir yıllık kira peşin ödenebiliyor. Danışmanlık ve avukat ücretlerini de unutmayın. Herkesin başvuru süreci farklı olduğundan bazı durumlarda profesyonel destek almak kaçınılmaz oluyor. Bu da birkaç yüz, hatta binlerce euro ek yük anlamına geliyor. Bunların dışında e, yıllık yenileme masrafları, banka hesap zorunlulukları, vergi numarası almak için ödenen ücretler, hatta beklenmedik cezalar bile olabilir. Örneğin bir adrese kayıt yaptırmazsanız ya da sigortanızı zamanında yenilemezseniz idari ceza ödeyebilirsiniz. Sonuç olarak Avrupa'ya göç etmek sadece vize veya oturum harcı ödemek değil, arka planda görünmeyen masrafları da hesaba katmalısınız. Bu maliyetleri bilerek plan yaparsanız yolculuğunuz çok daha sorunsuz olur. Daha fazla detay, gerçek deneyimler ve adım adım rehberler için abone olun.